Kumumu başlıyoruz arkadaşlar.
İlk önce neyi koyuyoruz? Unu.
On.
İki elinle koy istersen, hepsini koyacaksın. Tamam. Şimdi ne koyuyoruz? Tarçın.
Taç.
O irmik. Tarçın diğeri. Tamam. Şimdi irmik koyuyoruz. Şimdi bebe yağını koy. Ama çok az koy, tamam mı? Tamam. Hadi şimdi yoğur. Bebe yağını da karıştır ama.
Ne?
Bak, bebe yağı burada kaldı ya. Onu biraz böyle karıştır.